Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 30 Eylül 2023 yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayınımızın konusu Rojava'da yakalanan, Demokratik Suriye Güçleri tarafından yakalanan ve bugün itibariyle bir kısım itirafları yayınlanan bir MİT şebekesi. Biliyorsunuz son yıllarda hem Rojava'da hem Başûr'da, yani Güney Kürdistan'da MİT özellikle yerelde çeşitli insanları devşirerek kendilerine bağlı, kendisine bağlı şebekeler kurarak, işte para yatırarak orada çeşitli yöntemlerle bu savaşı hem psikolojik anlamda hem de sahada askeri istihbarat alma anlamında yoğunca çalışıyor ve şu anda belki Rojava'da yüzlerce MİT'e bağlı, doğrudan MİT'e çalışmış kişi tutuklanmış. Hatta hatırlarsanız 2-3 hafta önce geçtiğimiz bu Eylül ayı içerisinde Mınbış'ta da çökertilen MİT şebekesi itiraflarda bulunmuştu bu şebekenin üyeleri. Bir kadın, onun kardeşi, işte ta Mınbış'tan İstanbul'a uzanan bir MİT şebekesi. Yani çeşitli hücreler kuruyorlar ve bu hücrelerin çoğu özerk. Güney Kürdistan'da da öyle. Şimdi Rojava ve Kuzey Suriye'de, yani sadece Rojava bölgesinde değil, Suriye'de, işte Derazor'dan, Halep'ten hatta Şam'a kadar, yani Suriye'nin genelinde MİT şöyle bir yöntemle çalışıyor. Biliyorsunuz Türkiye'de şu anda milyonlarca Suriyeli var. Bazıları gidip geliyorlar, bazıları bazen orada, bazen orada değiller. Ama MİT özellikle de Türkiye'de konumlanan, orada yaşayan, orada yaşamak zorunda bırakılan Suriyeli aileler üzerinden onların Suriye'deki akrabalarına veya çevrelerine ulaşarak böyle bir örgütleme ağı, böyle bir istihbarat ağı geliştiriyor. Bu artık netleşmiş bir durum ve daha evvel çökertilen, yakalanan birçok, belki yüzlerce MİT'e bağlı, MİT'e çalışan elemanın, işte ajanın ifadeleri bunu teyit ediyor. Aynısı Güney Kürdistan için de geçerli. Güney Kürdistan'da tabii şöyle bir durum var. Yani Parastı'nın her çalışanı aynı zamanda dolaylı olarak MİT'in de çalışanı oluyor. Çünkü Parastı'na çalışan herkes MİT'e çalıştığını bilmek zorunda değil. Veya MİT'e çalışmak istediğinden dolayı değil. İstihbarat şebekeleri şöyle çalışıyor. İşte yerelde şeyleri var, ajanları var, saha ajanları, o ona, o ona, o ona merkezileşiyor ve eğer o istihbaratın merkezinde bilgiler başka bir istihbarat örgütüne veriliyorsa sahadaki elemanın bundan haberi olmaz, olmak durumunda da değil yani. Dolayısıyla Güney Kürdistan'da Parastin yani KDP'nin istihbarat örgütü MİT'le kurumsal anlamda bir işbirliği içerisinde olduğu için sahadaki, yereldeki en rütbesiz, en etkisiz, en sıradan Parastin üyesi bile MİT'e çalışıyor anlamına geliyor. Yani onun verdiği bilgiler MİT'e gidiyor. O anlamda MİT'e çalışıyor. Şimdi konumuz tabii bu değil ama şöyle bir şeyi de altını çizmek gerekiyor. Yani bu ifadelere geçmeden evvel. Son yıllarda yani zannedildiği kadar işte Türklerin, Türkiye'nin propaganda yaptığı gibi değil. İşte uçaklarımız orada, şunumuz orada, bunumuz orada falan diye değil. Sahadaki, yereldeki karadan aldığı istihbaratlarla birçok saldırı gerçekleştiriyorlar. Hatta katliamlar yapıyorlar. İşte bazen yanlış bilgi geldi diyorlar. Mesela geçen senenin Ekim ayında Zaho'da 19 turisti öldürdüler. Sonra yani açıklanmadılar, üstlenmediler. Hatta işte biz vurmadık dediler ama Iraklılara ne demişler? İşte yanlış istihbarat gelmiş demişler Türk makamları. Şimdi Rojava ve Suriye'de şöyle bir şey var. Yolu Türkiye'ye düşen herkes eğer Türkiye'de ise, Türkiye'de kalacaksa ve Türkiye'den çıkacaksa MİT onları kıskaca alıyor. Hatta şöyle bir şey de yapıyor. Daha evvel bu bazı ajanların verdiği bilgilerde ortaya çıkmış. Yani basından var bunlar, hani böyle özel bir bilgiyle aldığımız bir şey değil ama herkes bunları didik didik okursa her şey ortaya çıkıyor. Yani bir ailenin örneğin 2-3 ferdi Türkiye'de, İstanbul'da, Adana'da, Mersin'de, Antep'te vesaire kalıyor ama ailenin diğer fertleri Suriye'de. Şimdi MİT yani Türk devleti bu Türkiye'de olanları bir nevi rehin alıyor. Ve Suriye'deki aile fertleriniz veya işte güvenebileceğiniz komşunuz, arkadaşınız, bağlantıda olduğunuz kişiler bize bilgi verirse sizin üzerinizden, o zaman Türkiye'de sizin durumunuz daha iyi olur. Size iş buluruz, size para veririz, size para verdiğimiz parayı bölersiniz, birbirinizle paylaşırsınız falan diyor. Dolayısıyla işte MİT Türkiye'de yaşayan Suriyeli, bu Kürt olur, Arap olur fark etmiyor. Türkiye'de yaşayan Suriyeli, Kuzey Suriyeli veya Rojavalı, Kürt veya Arap, onlar üzeri Suriye'deki bağlantılarını arıyorlar. Önce hoş beş, birkaç görüşme, telefon, WhatsApp'tan görüntülü konuşmalar, şu bu falan, sonra yavaş yavaş bilgiler ve sonra onları şebekeye dahil ediyorlar.
Deşifre olanların birkaç defa deşifre olanların kaçma teşebbüsü de olmuştu geçtiğimiz yıllarda ve bunlar YPG tarafından yakalanmıştı. Hatta ifadeleri de yayınlanmıştı. Böyle çalışıyorlar. Yani şöyle bir durum var. Suriyeli veya Rojavalı, Kürt veya Arap olup Türkiye'den giden veya Türkiye'de kalanların bir kısmının MİT belasına bulaştıklarını söylemek mümkün. Bu o insanların hepsi MİT'e çalıştığı anlamına gelmiyor. Bu o insanların hepsi kötü niyetli olduğu anlamına gelmiyor. MİT onlara bulaşıyor. Dolayısıyla yani onlardan kurtulup işte onlarla çalışmak istemeyip Avrupa'ya kaçanlar var. Hatta Avrupa'dan işte Türkiye'ye gidip gelen Suriyeli veya Rojavalıları da İstanbul'da, şurada burada havaalanında yakalayıp bize çalışın teklifinde bulunuyorlar. Böyle örnekler de var. İşte yoksa ailenizi burada işte sınır dışı ederiz, bak böyle yaparız, şöyle yaparız, Halep'te bak bilmem ne yaparız falan tehdit ediyorlar. Basbayağı bildiğimiz tehdit ve bunun şeyi de tabii ki işte orada YPG, Demokratik Suriye Güçlerine karşı kullanıyorlar. Şimdi bugün Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi bir şey yayınladı, bir bildiri yayınladı ve 6 kişinin ifadeleri yayınlandı. 6 kişi MİT'e çalışmış ve bunlar bir süre evvel yakalanmış. Hatta Demokratik Suriye Güçleri'nin şeyinde var, sitesinde var. Arapça halen Kürtçe ve İngilizcesi halen yayınlanmamış ve aynı zamanda Demokratik Suriye Güçleri'nin YouTube kanalında da bu görüntülerin var ve bu şahıslar konuşuyorlar. İşte orada tek tek anlatıyorlar. Ne zaman MİT'e bulaştılar, kimin üzerinden MİT'e bulaştılar, nasıl bulaştılar, hangi bilgileri verdiler, bunların hepsini söylüyorlar. Şimdi tabii ben yayından evvel bu ifadelerin bir kısmını okudum ve sizinle paylaşmak istiyorum. Demokratik Suriye Güçleri tabii Basın İrtibat Merkezi tarafından yayınlandı. Demokratik Suriye Güçleri'nin açıklamasında işte Türkiye Devleti'nin adına çalıştıklarını itiraf etmişler deniliyor açıklamada. Ve şöyle vurgular var işte 2012'den beri, yani Rojava devriminin başlamasından bu yana Türkiye'nin Rojava'ya yönelik her türlü savaş yöntemini kullandığını, dolayısıyla işte bunlardan birisini de insanları düşürerek, ajanlaştırarak oradan bilgi almak ve bu bilgileri Rojava'ya karşı kullanmak olduğunu söylüyor ve Demokratik Suriye Güçleri ile özerk yönetimi yenmek için her türlü silah, savaş uçağı ve insansız hava aracıyla bölgeye saldırıldığını belirtiyor Demokratik Suriye Güçleri. Şöyle deniliyor: en tehlikeli plan özel savaştır deniliyor. Bölgenin gençleri ajan şebekelerine katılarak öldürme, hedef gösterme ve terör eylemlerini gerçekleştirmeye çalışıyor Türkiye devleti. Sivilleri katlederek şantaj, tehdit ve maddi menfaat sağlayarak gençleri istihbarat teşkilatlarında çalışmaya ve ajan şebekelerine dahil etmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda Türkiye'deki Suriyelilere de baskı yapıp, az evvel bahsetmiştim, kendilerine ajanlık yapmalarını istiyor. İşgal altındaki bölgelerde de aynısını yapıyor. Öldürmekle, tutuklamakla, kaçırmakla tehdit ediyor. Bu tehditlerle kişilerin iradelerini kırarak bu kişileri terör faaliyetlerinde kullanmaya çalışıyor. Sonuç olarak masum insanlar şehit ediliyor. Sivil kurumlar hedef alınıyor. Şimdi tabii bunun bir örneği de bu ajan şebekesinin, yani bu bahsini ettiğimiz şey, şu kişiler, 6 kişi ve bunlar da benzer yöntemlerle şey yapılmış. Mesela birisinin adı Rıdvan El-Yetim'dir bu kişilerden. Diyor ki bu Rıdvan El-Yetim Türkiye'de yaşayan Ala Muhammed Nezim üzerinden MİT'e angaje olmuş. Ala Muhammed Nezim isimli bir Suriyeli Türkiye'de kalıyor ve MİT bu Ala Muhammed Nezim üzerinden Rıdvan El-Yetim'e ulaşıyor. Yine Ecmet El Nasır isimli bir kişi var. Bakın bu da bu şebekenin bir üyesi. Bu kişi de Muhammed Harip Abbas isimli bir kişi üzerinden MİT'e angaje oluyor. Yani Muhammed Harip Abbas isimli bir kişi Türkiye'de yaşıyor ve Türkiye'de bu Muhammed Harip Abbas üzerinden Emced El Nasır'a ulaşıp onu ajanlaştırıyor. Tel Temir ve Haseke bölgesinde kullanmak için. Ve bu Al Nasır Tel Temir ve Haseke'de 7 askeri noktanın fotoğraflarını çekerek para almadan hatta MİT'e gönderiyor ve işte MİT de ona şöyle demiş: beni her zaman eğer istediğimizi yapmazsan bilgileri göndereceğiz diyerek tehdit ediyorlardı. Kuzey ve Doğu Suriye'deki askeri komutanlığına bilgilerimi vereceklerini ve beni MİT'e çalıştığını söylemekle tehdit ediyor. Yani bunu ajanlaştırmışlar. Sonra demişler ki sen para da vermemişler. Sen bilgileri göndermeye devam etmesen biz senin ajan olduğunu deşifre ederiz. Dolayısıyla sen zaten bitersin. Yani şöyle bir şey de var. Hani MİT'e çalıştıktan sonra öyle onları sahiplenmiyorlar. Dolayısıyla yani onların gönderdiği bilgileri onlara karşı şantaj olarak kullanıyorlar. Birisinin adı Fevaz El-Husam'dır. Bu eleman. Bu da Abu Nebil isimli kişiye bilgileri göndermiş. Derik'ten iç güvenlik güçlerinin üyeleri ve yöneticilerin isim ve fotoğraflarını da aynı kişiye vermiş. Yani Abu Nebil'e ve 75 dolar karşılığında.
75 dolar karşılığında Allah bilir kaç insanın hayatına girmiş. Bu Abu Nebil isimli kişi Türkiye'de mi değil mi açıklamada o belirtilmiyor. Şimdi Ali Berkel isimli bir kişi daha var. Bu Ali Berkel de Usame El-Benavi adında bir kişinin üzeri MİT'e angaje oluyor ve bu da Aynisa bölgesinden. Şimdi dikkat ederseniz hepsi çok stratejik şeylerde. Aynisa bölgesinden bir sürü 4 askeri noktanın şeyini, fotoğraflarını çekip göndermiş. Şimdi bazıları diyebilir ki yani bu askeri noktaların şeylerini çekip göndermek zor mu? Yani zor değil çünkü mesela diyelim asayiş noktasından gidiyor şehrin girişinden, zaten orada asayiş var, kimlik kontrolü var, güvenlik kontrolü var. Yani güvenlik noktaları var. Yani bu çok şey değil. Yani herkesin içinde olan asayiş noktaları, karakollar, trafik polisi, ne bileyim iç güvenlik güçleri, Demokratik Suriye güçlerinin karargahları, belki bunları hepsi herkes bilmez ama bu şeyler yani bu işte mesela diyelim ki herhangi bir şehrin girişinde orada bir kontrol noktası var yani. Dolayısıyla bu tür yerlerin de fotoğraflarını çekip göndermişler ve Türk ordusu zaten buralara zaman zaman bir şekilde saldırıyor. Bir kişinin adı Abdülaziz El-Nasır isimli kişi. Bu da Serikaniye'de askeri polis üyesi olan, yani şu anda Serikaniye Türkiye'nin işgali altında askeri polis ismiyle görev yapan Abu Nebil. Bunun gerçek adı İdan El-Hilaf, askeri noktaları ve fotoğraf çekmiş göndermişler. Adnan Ali isimli bir diğeri de Salim Hüseyin El-Ferak isimli kuzeni üzerinden MİT ajanı olmuş. Bu Selim Hüseyin El-Ferak Türkiye'de yaşıyor, MİT'e çalışıyor ya da MİT onu çalışmaya zorlamış ve bu kuzeni Adnan Ali üzerinden bilgiler alarak şey yapmış, MİT'e aktarmış. Şimdi Demokratik Suriye güçleri bu casusların yaptıklarının işte tek tek itiraf ettiklerini, bundan pişmanlık duyduklarını belirtiyor. Gençlere Türk Devleti'nin oyunlarına gelmemeleri ve halkının yanında olma çağrısında bulunuyor. Düşman nasıl merhamet etmiyorsa güçlerimiz de ajan şebekelerini bulup onları adalet önüne çıkarmaya kararlı bir şekilde sürdürecek diyor Demokratik Suriye güçlerinin açıklamasında. Özet bu. Tabi detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Dediğim gibi Fırat Haber Ajansı'nda, Havar Haber Ajansı'nda bu ajanların itiraflarının özeti var. Ama Arapça bilenler Demokratik Suriye Güçlerinin sitesine ve YouTube kanalına girerek bunları detaylı bir şekilde izleyebilir. Ben de çok uzatmadan burada noktalayayım. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.